Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an eve yeni girdim kapıdan. Daha doğrusu garajdayım, garaj girişinde. Çiçeklerimi tabii incelemeden girmiyorum ya, bugün de yine birlikte inceleyelim. Şurası şöyle demire dayanmış, kırılmış şuradan yaprağı elime geldi. Şöyle bir bakayım. Bu çok güzel uzamış ama çok da tatlı olmuş renkleri. Bunu içeride nerelerde koruyabilirim onları düşünüyorum şimdi. Kızıma bir saksı hazırladım. Bir tane sukulent saksı. Şurada ortadaki pembe graptoyu onun saksısına diktim. Bir de bakın şöyle arkadaşlar, bu krasulanın çiçek açtığını görmemiştim ben. Şu an çiçek açıyor. Nasıl olacak bilmiyorum ama kırmızı biyeli biyeli olacak gibi görünüyor. Burada Sibold'im var. Siboldiler açtı. Geçen sene fazla açamamışlardı. Saksı değişimini yanlış zamanda yaptığım için açamadılar. Bakın en küçüğü bile açmış. Burada yine biyeli krasulam. Şunu temizlemeye zamanım hala olmadı arkadaşlar ama bu zaten kuru olduğu için böyle dökülü dökülü veriyor. Suladım zaten. Şöyle bunun da renkleri çok güzel oldu. Pembiş pembiş görünüyorlar. Bakın böyle kıvrımlı kıvrımlı formları. Bunlar da keza yine böyle mor mor oldular. Daha çiçek açmaya başladılar. Komşuların sesleri geliyor yine. Herkesin eve dönüş saati olduğu için sesler biraz fazla. Bakın bu krasulam da çiçek açtı. Ama ben buralarını şöyle kırmak istiyorum. Dibinden de neyin tohumları bilmiyorum. Tohumlar çıkıyor arkadaşlar. Belki petunyaların tohumlarını da atmış olabilirim buraya. Burada nanem var. Bahçede nane kalmadı. Belleyip köklerini hep maalesef kör, ne de bizde köreltti derler. Yani yok, öldü gitti. Kök mök kalmadı. Bunu burada büyütüp bahçeye aktaracağım. Orada hızlıca yayılsın. Evet. Bu hafta sonu inşallah sardunyalarımı da budamak istiyorum. Sardunyalarımı bir suladım. Şöyle kendilerine geldiler. Dolayısıyla sonbahar su da versem, evet daha nemli. Sararmalar yavaş yavaş başladı. Bakın şunun güzelliğine. Altta daha tomurcuklar var. Şu kırmızı, bir tane çok koyu bir kırmızım vardı. Dibinde bir dal.
Onun şu an hangi saksıda olduğunu bilmiyorum ama budayacağım nasıl olsa bir sonraki bahara artık çıkar. Burası gördüğünüz gibi bir önceki çıkardığım saksılar gibi hep yönleri bu tarafa bakıyor. Eminim o açıdan, karşı açıdan bakınca da formları çok güzel görünüyordur. Ama ben bunların renklenmelerini bekliyorum artık. Springtime'ım da burayı çok sevdi. Gerçekten böyle hep çelikler almıştım tepelerinden. Çift rozetli hep böyle çıktı. Fazlasıyla geriye dönüş yapıyorlar. Kelle aldığımız zaman. Burası da yine öyle çok güzel. Biz buradan görebiliyoruz. Karşıdan göremediğimiz için karşı taraf ne durumda bilmiyorum o açıdan. Böyle sarkaçlarım burada. Bunlardan da veriyorum, hediye ediyorum arkadaşlar. Hepsini içeriye alıp korumam biraz zor. Nasıl olsa bir tanesi olsa yetiyor. Çoğalıp gidiyor ondan. Burada da şöyle kenarları kızaran bir krasulam var. Fakat bunun farklı kızaran bir türü vardı. Ondan almak istiyorum. Böyle mor olan. Ondan alacağım. Krasulaları seviyorum. Krasulalarla artık yıldızım barıştı sanırım. Bunların dilinden anlıyorum. Kalanşom bir ara biliyorsunuz unlu pit olmuştu. Ay diyemedim. Unlu pit olmuştu ve külleme hastalığına yakalanmıştı. Onu ilaçlarla tedavi edince artık düzenli bir ilaçla herhangi bir sıkıntı, hastalık olmadığını anlayınca bakın böyle güzel bir şekilde de büyüyor. Bu saksıyı da kendim boyamıştım. Böyle çok güzel oldu. Burada burayı da seviyorlar çiçeklerim. Böyle sardunyalar hafta sonu budanacak. Budanacak ve her birinin fotoğrafını çekip artık numaralandırırım muhtemelen. Sonra çelikleri de ona göre, numaralara göre saksılara dikerim. Bakın buradaki siboldim de çok güzel olmuş. Şöyle bir gösterirsem belki sizin için. Şöyle bakın. Şöyle gayet güzel görünüyor. Bunun büyüğü de duvarın üzerinde. Bakın ne olmuş. <laughs> Kuşlar artık siboldilere dadanmış arkadaşlar. Hatta size bir şey daha göstereceğim. Şimdi indirmesem ben bunu görmüyordum tabii ki. Bakın bunun dibinde pıtırcıklarım vardı. Pıtırcıkları zaten hep yiyorlardı. Bunu görmüştüm, fark etmiştim. Bakın böyle dedim ki tamam, bu pıtırcıklarla idare etsinler, yesinler. Ama şu an aklıma geldi.
İsmi aklımda, ha, Ömer Bey sanırım. Ömer Bey demiş ki buradan kendisine selam olsun. Susadıkları için yiyorlar. Yani bir kap su koyun, görürsünüz falan demiş. Yani aradaki farkı, yani su koyunca gelmeyecekler anlamında bir cümle kurmuş. Öyle yapacağım şimdi. Bir kap su koyacağım şuraya veya bahçe duvarının üzerine görebilecekleri yere ama Sibold'um bakın gitmiş, yemişler bunu da. Bununla susuzluklarını giderdiklerini yazmış. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Hiç duymamıştım, bilmiyordum. Tabii haklı olabilir. Yağmur yağmadı. Sokak hayvanların evet suları, kaplarında suları, yemleri oluyor ama yetersiz gelebilir. Kuşları da düşünüp onlar için de bir tek yem değil, su da koymak gerekiyor. Böyle duyarlı izleyicilerim, takipçilerim olduğu için de çok seviniyorum. Çok güzel fikirler yazıyorlar, önerilerde bulunuyorlar. Kendilerine buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum hepsine. Şöyle kurumuş yaprakları alalım. Şu çiçeğimden evet bir saksı var. Çiçekleri döküldü. Şimdi hangisi bilmiyorum. Bir dal almıştım. Bu tuttu. Çok güzel de oldu. Bunun çiçeğini çok seviyorum. Şöyle rengini. Bundan üretmeyi düşünüyorum. Böyle güzel olduğu zaman böyle ebruli, hatta telefonda bile şu an farklı çıkıyor. Daha da yakından güzel, daha bir canlı, parlak. Burada biraz böyle buğulu çıkıyor. Bakın petunyaların tohumlarından çıkan fideler. Çok güzeller. Evet, en sevdiğim kalanşom. Muhteşem oldu. Kalanşo, krasula artık sukulentlerden sonra ikinci favorilerim. Çok seviyorum. Bütün bahardan itibaren, ne zaman diyeyim, Mart itibariyle full çiçekteydi ve hala çiçek açıyor bakın. Gerçekten çok güzel. Burada da krasulam var. Bu krasulamın da anneciği ziraydonlarda kaybetmiştim. Böyle bu da çok güzel oluyor. Renklenecek, böyle kızaracak uçlarındaki gibi. Gördüğünüz şu renklerden oluşacak. Ben çiçeklerini de gördüm. Çiçeklerini burada değil ama başka bir yerde gördüm. Çok güzeldi. Evet, burada bakın bu Sibold'umda herhangi bir kuş yeniği falan yok. Bu ne ki burada?
Bu da bir çiçek ama hangi çiçek bilmiyorum, çıkmış. Bakın petunyaların fideleri burada. Çok güzeller. Bunlar artık şu an iyi, hava iyi gidiyor, ılık gidiyor ama aşırı soğuklarda bunları içeri alacağım. Hepsini tek tek korumaya alacağım. Şuna bakın. Şöyle hepsi havai kökler yapmış. Odunsu odunsu. Bunu alacağım. Çok büyük bir saksıya bu şekilde böyle yatırmak lazım. Ama o kadar büyük de saksı nereye koyacağım bilemedim. Yazık olmasın. Diksem de olur aslında ya. Çok da güzel. Deminki gibi böyle renklenişleri çok güzel. Biliyorsunuz krasulalar arkadaşlar şu aralardan, yaprak aralarından böyle bebekler veriyor, çiçekler veriyor. Onlar da kökleniyor. Onları da alıp diktiğiniz zaman böyle kocaman bir krasulanız oluyor ki ben bunları böyle ne diyeyim, gözyaşlarından, şu aralardaki gözyaşlarından yaptım, diktim, böyle tuttu. Burada da bu alınacak, bu mutlaka alınacak içeriye. Bu çok büyüyor. Burayı çok seviyor. Her sene iki katına büyüyor. Saksısını büyüttüm. Daha da büyüdü. Bakın maşallah, şöyle çevireyim. Çok çok güzel oldu. Artık bunun çiçeklerini açtığı zamanki görsel şöleni keyifle izlemek düşüyor bize. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz son iki videoda bu saksılarımı çekmiştim. Çok da beğendiniz. Çok da teşekkür ediyorum bütün yorumlarınız için, güzel temennileriniz için. Gerçekten bu az önceki gösterdiğim saksılar gibi yönleri güneşten tarafaydı hep. Tabi asıl olunca bu taraftan ben göremiyordum. Göremeyince de tabii ne boyutta nasıl bir görüntü oluyor. Telefonu bile hani tuttuğumda çok böyle görebilecek bir pozisyon yakalayamıyordum. Almam gerekiyordu artık oradan. Çünkü güneş orada çok yeterli gelmeyeceğini düşündüm. Buraya aldığımda evet, bu güzelliği görünce çok şaşırdım. Muhteşem bir güzellik olmuş. Renk geçişleri dediğim gibi bakın hepsi o kadar güzel olmuş ki baldiler, pudraları, tesbih çiçekleri böyle hepsi çiçek açacaklar. Çok güzeller. Bunlar kızaracak. Bunlar burada böyle. Bunları böyle bu şekilde aldırdım.
Bakın şu güzelliğe. Şöyle araya ne düşmüş? Tespihin ucu düşmüş. Şöyle göstereyim. Bakın uzaktan. Bakın şuradan. Bakın arkadaşlar, buradan yaprak aldım ben. Yaprak aldıktan sonra oradan bebek çıkmış. Görüyor musunuz? Böyle aralardan yaprak alırsanız bebekler çıkar ve çok daha güzel olur rozet. Şurada arada var. Çok güzel böyle pembe olmuş. Tahmin ediyorum hangi tür olduğunu. Bu duvarımın üzerinde, burada bahçe duvarının üzerinde arkadaşlar, güneş nasıl oluyor bilmiyorum da demirlerden mi böyle bir gölgeli bir güneş oluyor burada. Yani bunları güneş yakmıyor. Yaz boyunca da buradaydı aslında köpük balık kasalarında olan saksılarım da burada çok güzel oldular. Yani bilmiyorum, buraya doğru aslında sukulentlerimin bir kısmını konumlandırsam mı da onu da düşünüyorum. Çünkü duvarın üzeri çok müsait. Böyle geniş döktü eşim betonunu, kendisi yaptı. Ellerine sağlık buradan, çok beğendim çünkü çok güzel yaptı. Bakın yani burada dediğim gibi çok güzel oluyor çiçeklerim. Ya duvarlardan ya da güneşin çok keskin buraya vurmayışından. Böyle arkadan vurduğu için çok etkilemiyor. Arkada da domatesin fideleri olduğu için böyle domateslerden bir gölgelik oldu. Bilmiyorum, sevdiler burayı, burayı seviyorlar. Ben bunların burada daha da güzel olacaklarını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Şöyle bakın, bunları gösteriyordum. Bakın şu Blue Mist'in güzelliğine. Bu burada mavimsi, bu bordo, kırmızı açık da olacak zamanla. Bu kristat olmuş, Cubic Frost. O da çok güzel olmuş. Bayağı kristat Cubic Frost'larım var arkadaşlar. Bu saksımın dibinden baldiyi aldım. Pardon, baldi değil, opalinamı aldım. Şöyle bir eğeyim çünkü boyum yetişmeyecek. Bakın bu da böyle çok güzel oldu. Şurada iki tane badem şekeri. Ben bu saksılarla aslında hiç ilgilenemedim. Birçoğunuz işte merak ediyor nasıl bu hale geldi diye. Farkındaysanız gözümüzün önünde olan birçok sukulentlerimizi geliyoruz gidiyoruz elliyoruz. Mesela dokunuyoruz, işte yumuşamış mı, şöyle olmuş, böyle olmuş. Fark ederseniz bakın hiç ellenmedi bunlar. Hiç pudraları falan, bakın şu an dokunacağım sizin görebileceğiniz açıdan. Bakın pudralı, hepsi daha pudralı.
Çünkü ben bunları unutuyordum. Ben bunları sulamayı unutuyordum. İşte ne durumdalar diye bakmayı, yumuşamışlar mı, yumuşamış mı? Bunlar var ya, haftalarca belki susuz kaldılar arkadaşlar. Belki de ondan böyle güzel oldu. Onu da bilmiyorum. Ama büyüdüler. Buncağızlar kendi hallerinde bu hale geldiler gerçekten. Fazla ilgilenmemek de gerekiyor. Bunu da anlıyoruz böyle tecrübelerimizden. Biraz rahat bırakmak gerekiyor sukulentleri. İhtiyaçları olduğunda işte gelin gidin bakın, yaprakta bir yumuşama var mı ki ben yaprağına da bakmıyordum. Eyvah diyordum, bunlar susadılar falan, böyle toprağına bakıyordum, tam takırdı. Böyle akşam üzeri hortumu alıp suluyordum yani diplerini, araları, oraya oraya, böyle tepelerine vermiyordum, yalan değil. Böyle şeyler su gelsin istemiyordum göbeklerine falan. Şöyle kenarlardan su tutuyordum. Şu aralardan su veriyordum. Ama şuradan sanki bir tane satış için önceden sökmüştüm. Orada bir boşluk oluşmuş. Yoksa ben böyle boş bırakmam saksımı. Gördüğünüz gibi dolu dolu. Aralarından bir iki söktüm daha önce. Yani böyle çok ilgi de ne kadar baksak da aslında olmuyor. Yani bunlara ben ne verdim? Sadece belki bir iki kere solucan gübresi fıs fıs yaptım. Bebekken büyüsünler diye çabucak. Ki solucan gübresinin evet iyi geldiğini düşünüyorum ben. Ben öyle gözlemledim. Bu da böyle oldu. Arasından opalineyi aldım. Ve bir de şu şöyle tekrar göstereyim. Gerçekten güzeller. Yani bu saksılarım da askıda güzel oldular. Böyle asmalık aslında kullanışlı. A101'e çok gelmişti de. Ya bakmayın, tembellik ettim. Üşendim, almadım yani ya. Sonra da pişman oluyorum almadım diye. Bakın bu krasulamda az önce çiçek açan krasulamın aynısından çok güzel kızardı burada. Çok güzel renklendi. Bu da çok böyle ne derler bizde, arsız derler. Yani kırılıveriyor, hemencecik kırılıyor. Ama atın bir saksının dibinde veya yere bile düşse betonun üzerinde hemen köklenen bir tür. Bakın işte görüyor musun? Koyarken hemen pıt diye düşüyor. Nerede o? Şöyle. Bunu inanın burada dursun. Bakacaksınız köklenmiş. Kendi kendine olup gidiyor zavallım. Bunlar hep ilgisizlikten hoşlanıyor da biz niye böyle çok ilgi gösteriyoruz bilmiyorum. Burada bunlar da çok güzel, bakın morardılar.
Böyle birkaç tanesi gitti. Azalıyor elimde. Bir de bahçemde iki tane küçük saksım var. Bir de onları göstereyim, sonra içeri gireceğim. Bunlar da burada tamamen kendi hallerinde arkadaşlar. İnanın bunlara da hiç bakmıyorum. Bakın yukarıda bu türümden saksılarımın içinde var. Hiçbiri bu kadar kırmızı değil. Hiçbiri bu kadar renkli değil. Bakar mısınız? Hoods Pink. Bu Hoods Pink arkadaşlar. Şu an şeye benziyor. Richards'ın rengini almış sanki. Richards rengine benziyor ama değil. Hoods Pink. Hatta ben bunu arada böyle Fred'le de karıştırabiliyorum. Yaprak yapısından dolayı. Ama bu Hoods Pink. Bu da yine böyle bakın çok tatlı, çok güzel gül formunda bir sedum. Bakın çok güzeller. Harikalar. Burada ne var? Baldim var. Ghost var. Bu Ghost da çok güzel renkleniyor da daha ben bakın başladı. Tamamen renkli halini bir duvarın üzerindeki o balık kasalarının içindeyken gördüm. Gerçekten çok güzel olmuştu. Sonra balkona aldığımda da rengi açıldı. Yine böyle yeşile döndü ama bunlar artık iyice renklenecekler. Şu baldinin güzelliğine bakın ya. Ulan maşallah maşallah. Rabbim ne güzel nimetler vermiş bize böyle. Şöyle. Ay inşallah düzelmiştir. Bir an video döndü gibi geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayanlarınız varsa abone olur da izlerse, beni takibe alırsa, kanalımı desteklerseniz çok sevinirim hepinize. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.